Cildimi böyle yumuşacık ve parlak yaparak makyaj öncesinde temiz bir ten elde ediyorum. İsterseniz saçlarımızı toplayarak başlayalım. Cilt bakımına tabii ki de cildimi güzelce temizleyerek başlıyorum. Ixora'nın yüz temizleme jelinin içinde gliserin, pantenol ve nane özü var. Nane özü cildin üstündeki ölü derileri aldığı için cildiniz daha parlak, pürüzsüz ve sağlıklı görünmeye başlıyor. Bu da zaten cildinizdeki makyajın en iyi görünmesini sağlayan durumlardan biri. Cildimi temizledikten sonra da ixora'nın hem kil maskesi hem de karbon maskesi arasında bir seçim yapmam gerekiyor. Karbon maskesi siyah noktalardan cildimizi arındırırken kil maskesi de sebum ve akneyi dengeliyor aslında. O yüzden bugün kil maskesi yapmak istedim. Kil maskesini her yaptığımda cildimin nefes aldığını hissediyorum. O yüzden ben bu maskeye kesinlikle bayılıyorum. Korkmadınız umarım. Neyse, bir 10-15 dakika bekledikten sonra yıkıyorum. Son olarak da ixora'nın nem maskesini yüzüme uyguluyorum. Hatta ben nem maskesini hem yüzüme hem de vücuduma uyguluyorum. Banyodan çıktıktan sonra da çok rahatlıkla kullanabilirsiniz ama ben günlük hayatımda da kullanmayı tercih ediyorum. Vücudum da neme doyduğu için dövmelerim de parlak parlak oluyor. Bu halini de çok seviyorum açıkçası. Tertemiz cilde makyaj yaptığınızda da ayrı bir güzel oluyor gördüğünüz gibi. Herhangi bir highlighter sürmedim. Buna rağmen cildim inanılmaz parlak. Ben çok mutluyum bu nemli ve yumuşak yüzümle. Öpüldünüz.